Yaşasın! Karnemde bir iyi var. Geri kalan hep pek iyi.
Yaşasın! Karnemde bir iyi var. Geri kalan hep orta.
Ay. Bence hiç iyi değil. Daha çok çalışmalısın Zeytin.
Çalışmaya gerek yok. Zekamla hallederim.
Ama zeka yetmez ki.
Zeka her şeye yeter.
<laughs> Var mısın bir zeka oyunu oynamaya? Mesela satranç. Ben çalışıp hazırlanacağım. Sen de o muhteşem zekanı kullan. Görelim sırf zeka yetiyor muymuş?
Haftaya salı sizde.
Hı hı.
Limon tuzluğu verir misin lütfen?
Ne? Hmm.
Limon.
Limon.
Limon, hadi bırak elinden o tableti. Yemeğini ye yavrum.
Haftaya satranç maçım var. Çalışmam lazım.
Biri satranç mı dedi?
Hı? Aa, aa.
Bu at, bu da kale.
Bu at, bu da kale.
Sıra sende Aken Pokön. Kazanan taraf Aken Pokön.
Ne haber Akön Pokön? Bir teklifim var. Limonla satranç oyunumuz var. Onu kesin yenmeliyim, kesin.
Ve seni çalıştırmamı istiyorsun.
Çalışmak derken? Senden istediğim limonla satranç oynarken beni izlemen ve gizlice taktik vermen.
Asla, bu hile olur.
Peki ya bunları versem? Bunları?
Bunlar Bilimus dergisinin ilk 3 sayısı.
Anlaştık mı, anlaşmadık mı?
Söz konusu bilim olunca... <laughs>
Yeri ve zamanı haber veririm.
Kuralları öğrendin. Artık sıra eğitimin en önemli kısmında. Bu alıştırma dengeyi öğrenmen için. Satrançta her hareketini dengeli yapman çok önemli. Olsun. Çok dengeli bir düşüş oldu.
Çok zekiyim, çok.
Bu alıştırmada dikkatli olman için satrançta her hamle karşısında hazırlıklı olman gerekir.
Çok zekiyim, çok.
Bu da sınırlarını zorlaman için. Satrançta beyninin sınırlarını zorlamalısın.
<laughs> Çok zekiyim, çok.
İyice abarttınız ama.
Ses ver Akın Pokün.
Deneme 1 2 tamam.
Seni duydum. Tamam. Limonun odasını görebiliyor musun?
Hmm.
Müzik dinlerken konsantre olabiliyorum da.
Kaleyi 5 kare sağa oyna.
Ha?
Veziri ilerlet. Kazanmak üzeresin. Acil durum. Dalda yer değiştirdim, hedefi göremiyorum.
Ama görmelisin. Görünce kulaklarım hoş der hoş der dağlara.
Zeytin ne yapıyorsun?
Hiç. Zeki insanlar aynı anda birden fazla şey yapabilirler.
Sağdaki atı sola oyna.
Sol demiştim. Neyse.
Vezirini 3 kare sağa al. Ya yine ters oynadın.
Denge, farklı açıdan bakmak, sınırları zorlamak. Şahmat.
Ya, Mi? Olamaz. Hayır.
Anlaşılan limon kazandı.
Sağ, sol, sağ, sol. Ayna. Aynadan ters görünüyormuş.
Çok zekisin, çok.
Yardım et Zeytin. Zeytin, çok zor durumdayım. Zeytin bir şeyler yap. Bu kedi beni burada sıkıştırdı.
Annen yine mükemmel bir sofra hazırlamış.
Oo, anne.
Oturun siz, geliyorum. Faturalar tamam. Yarın işe giderken postaya atıverirsin. Çantandaki söküğü de diktim Limon.
Bu kadar işin üstüne bir de yemeği ne ara yaptın çıt çıt. Kendini çok zorlamıyorsun değil mi tatlışko?
İyi planlarsan her şeyi yaparsın. Hem dışarıdan yemek ısmarlamayı hiç sevmiyorum biliyorsun.
Yarını da planladın mı anne? Kermesi unutma. Herkes havuçlu kekini soruyor.
Tabii, her şey planlandı. Temizlik, takılar, havuçlu kek. Oradan kırtasiyeye ve akşamüstü Bay Murphy ile iş görüşmesi.
Takılar için mi?
Evet, Bay Murphy takılarımı çok beğendi ve internet üzerinden satmak istiyor.
Takıların internette satılacak ha? Harika. Keki bekliyoruz. Geç kalma.
Kendini de çok yorma.
Hadi bakalım iş başına. Ne haber Jiribim? Ay, ay. Ay, ay, ay. Oh. Ah. Ah, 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 ah. Oh, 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 ay, ay, ah. Ah. Hmm. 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 Ah.
Ah, yetiştin. Dünyanın en güzel keki geldi.
Tabii ki.
Senin havuçlu kek gibisi de yok çıt çıt. O kadar iş yapıp bir de kek pişirmeye nasıl vakit buldun?
Ha, beni bilirsin. Her şeyim planlıdır. Daha buradan kırtasiyeye gideceğim. Akşam da takılar için görüşmem var.
Takıların mı? Satılacak mı sonunda? Göster bakayım, merak ettim.
Eyvah! Takılar evde kaldı.
Alo, Çıt Çıt Hanım, nasılsınız? Ben birazdan oradayım. Haber vereyim dedim. Alo, alo.
Harika. Ben de geldim gibi. Tamamdır. Yürü kız çıt çıt. Bacaklara kuvvet.
Alo, Çıt Çıt Hanım, ben geldim.
Ay, Bay Murphy, son bir işim vardı. Onu da şimdi bitirip...
Aa, hiç sorun değil Çıt Çıt Hanım. Hatta isterseniz başka bir zamana da erteleyebiliriz.
Ne demek efendim? Aa, ne gerek var efendim? Az sonra oradayım.
Aa, anlaştık. Anlaştık, anlaştık.
Daha kötüsü olamazdı herhalde.
Oo.
Aa, aa. Taksi! Taksi! Aa, alo Murphy Bey. Aa, Bay Murphy. Geldim, az kaldı.
Sesiniz endişeli geliyor.
Aa, yok yok, az daha bekleyin lütfen. Taksi! Aa, aa, aa. Hı? Hı?
<laughs>
Neler yapmış benim yetenekli
Sürpriz! Size dışarıdan yemek ısmarladım.
Hayırdır Çıt Çıt? Sen yapmazdın böyle şeyler. İyi iyi, değişiklik olur.
Geldi. Hadi herkes masaya.
Teşekkür ederim.
Tabii Çıt Çıt Hanım, ne demek? Olur öyle şeyler. Haftaya görüşüyoruz o zaman.
Harika. Teşekkür ederim Bay Murphy.
Nasıl geçti iş görüşmesi?
Sorma ya. Her şey ters gitti bugün. Ama şunu anladım. Bazen çok zorlamamak lazımmış.
Tabii yahu. Hep diyorum sana biraz rahat ol diye.
Bir dahaki sefere keke ben de yardım edeyim mi anne?
Harika olur. Neyse ki faturaları sana vermişim. En azından onlar halloldu bugün.
<laughs> Hayatım rahat olmak lazım dedik ya. <laughs>
Ne haber Zeytin?
Sıkıntıdan patlamak üzereyim. Herkes bir yere gitmiş, kimsecikler yok. Sen ne zaman dönüyorsun?
Efendim? Ay seni duyamıyorum. Zeytin. Alo.
Oo, sana iyi eğlenceler bakalım. Ben burada sıkıntıdan patlayayım. Oo. Of, of. Of, yapacak hiçbir şey yok.
Oğlum, evi boyamaya geliyorlar. Her yeri boşaltıyoruz biliyorsun.
Hı?
Çatıdaki oyuncaklardan istediklerin varsa ayırsan iyi olur.
Hı? Ha, iyi, onları ayırayım. Ya of. <laughs> Oyuncak kutum. Bakalım. Bakalım. Bu da gitsin. Ah, hey! Seni tanıyorum. Kral Ted. Ha. Hı. Hı.
Zeytin! Eski dostum.
Hey! Kral Ted ve Zeytin yeniden beraberler.
Hadi ne duruyoruz? Biraz turlayalım.
Çiz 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 çiz. Kral Ted'in gücü adına.
Hop.
Hı? Tadilat! Hı? Kral Ted! Kral Ted! Kral Ted! Neredesin? <laughs> Anne dur! Onu bana ver!
Ne oldu?
Kutuya bakayım bir. Bu da değil.
Oyuncaklarını ayırdığını sanıyordum.
Amca o kutuya da bakayım. Kral Ted korkma, seni kurtaracağım. Hı? Yok bu değil. Ne ya? Hı? Hı. Ya hey! O Kral Ted'in tacı. Ya böyle bir tacı bir daha nereden bulacağım? Merhaba tatlı kuş. Ah! Ted'in bacağı sende ne arıyor? Hey tatlı kuş, ver bakayım onu bana. Heh, aferin sana. Oldu mu şimdi? Şimdi ne yapacağım? Kral Ted sen hiç merak etme. Eksik parçaları bulacağım. Gerekirse bütün mağazaları dolaşacağım. Bir yolunu bulacağım işte.
Aa, eski kralı bulmuşsun. Bak elimde ne var. Onu ilk aldığın zaman.
Bu Kral Ted mi? Ama nasıl herhangi bir peluş ayıya benziyor? Anne! Kral Ted'i ben yaptım.
Tabii ya. Ne zaman bir yerine bir şey olsa onu tekrar tekrar düzelttin.
Anne hatırlıyorum. Onu ben kral yapmıştım. Hı?
Ha. Tamam, şimdi onu tekrar yapabilirim. Hı? Hı. Hı? Hı. Hı. Ha. <laughs> Hı? Hı?
Alo, Zeytin ne haber?
Selam Limon, ne oldu?
Döndüm.
Ha? <laughs> Gittiğini unutmuşum. Vaktin nasıl geçtiğini fark etmedim bile.
Sıkıntıdan patlıyorum demiştin ben de.
Kral Ted'le öyle güzel vakit geçiriyoruz ki. Ne sıkılması ya.
Aa, bu da kim?
Kral Ted'le tanış.
Aa, bakayım.
Hı?
Eyvah, kırdım. Özür dilerim Zeytin.
Endişelenme. Bana bırak Limon.
Aa.
Hı? Üf, yeni gibi oldu.
<laughs>
Ha, ben de buradayım. Beni de al.
Ay ne güzeller. Yepyeni.
Beni de al, beni de al, hepimizi al, hepsini al.
Sen kimsin?
Ben Limonella ve alışverişi çok severim.
<laughs> Ben de.
Hadi o zaman alışverişe. Bunu da alalım, hepsini alalım, hepsini.
Ay yeni oyuncağım çok güzel. Çok mutluyum. <laughs>
Bunu da alalım, şunu da alalım, onu da alalım.
Hepsini alalım.
Neredesin Limon? Her yerde seni arıyorum. Bunlar da ne böyle? Bu kadar alışveriş yeter.
Limon, Limon, şu perdeyi bir türlü yapamadım. İllüzyon gösterim perdesi olmaz. Hani bana yardım edecektin?
Tamam tamam, sonra yaparım.
Ya söz verdin ama. Hadi yapalım.
İşim var Zeytin. Sonra yaparım dedim. Heh, bırak onu şuraya bir yere. Hadi güle güle.
Yarın görüşürüz Limon.
Oo, aferin Limon. Şimdi biraz daha alışveriş.
Ay ben de çok isterim. Ama annem bu kadar yeter dedi.
Aa, Limon. Oyun bozanlık etme. Biraz daha alışveriş yapalım. Yeni yeni eşyalar alalım.
Ama bir sürü aldık.
Daha da alalım, daha da alalım.
Tamam, olur. Hadi alışverişe.
Haydi alışverişe.
Limon, limon. Oo! Buraya ne olmuş böyle?
Aa, Zeytin, yeni kıyafetler falan.
Gösteri bugün Limon.
Gösteri mi?
Perdemi unutmadın değil mi?
Ha, tamam tamam, şimdi yapacağız. Dur bakalım. Aa, nereye koymuştum perdeni? Ha? Ha? Aa, sana ne olmuş Limonellam?
Ben çok iyiyim. Yeni eşyalarla güzelleştikçe güzelleşiyorum. Ah, bana yeni kıyafetler, yeni eşyalar lazım. En sevdiğim şey alışveriş.
Heh, buldum. Hı? Aa! Sen de kimsin böyle kocaman ya?
Ben Limonella. Limonla alışveriş yapmamız lazım. Seninle uğraşacak vaktimiz yok. Çekil çocuk. Ah, perde kumaşını çok sevdim.
Ama o arkadaşımın perdesi. Ona söz verdim yardım edeceğim diye.
Artık bu da benim, bu da benim. Aldığım şeyi asla geri vermem. Hele buna bayıldım.
Hey, ikinci şalı ne yapacaksın?
Yeni şeyleri çok severim.
<laughs> Aynı senin gibi Limon.
Benim gibi mi?
Hadi bakalım alışverişe devam.
Daha ne alacaksınız? Önce perdemi geri ver.
Ha, şapka. Bayılırım.
Yok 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 Limonella dur.
Yeni kalem kutusu, yeni oyuncak.
Ne yapıyorsun? Dur, bu fazla.
Şapkamı ve perdemi geri ver.
Zeytin. Limonella. Hemen arkadaşımı geri ver.
Oh, çok lezzetli.
Huhu! Limon ne çok eşya almışsın. Görmen lazım. Burası koca bir mağaza gibi.
Biraz fazla alışveriş yapmış olabilirim.
Daha neler? Daha çok eşya, daha çok alışveriş.
Aman dur, yavaş. Au!
Daha ne kadar çok eşya olsun. Her şey fazla. Ay, ne yapmışım ben böyle?
Fazla mı? <laughs> Asla. Bizim en çok sevdiğimiz şey alışveriş.
Alışveriş falan yok artık. Bu işe şimdi son vereceğiz.
<laughs>
Ne çok eşya almışım. Aynı eldivenden 1, 2, 3, 4, tam 5 tane. Kalem kutuları ve aynında. Ne? İnanmıyorum. 1, 2, 3 tane. Elbiselere bak, ayakkabılara bak. Bir sürü. Yok yok, bu gerçekten fazla.
Herhalde sürekli alışveriş yapıyorsun. Olacağı bu.
Yo yo, tamamdır. Artık eşya meşya görmek istemiyorum. Bunlara hiç ihtiyacım yok.
Hele bunlara hiç ihtiyacın yok.
Yo yo yo! Onlar bana lazım. Daha çok yeni oyuncak lazım. Limonat alışveriş.
Hı?
Yaşasın, kurtulduk.
Yaşasın, kurtulduk.
Ay.
Aa, bu dağınıklık ne?
Anneciğim telaşlanacak bir şey yok. Alışverişi biraz fazla kaçırmışım da. <laughs> Ama harika bir fikrim var.
Hokus pokus.
Bu numaralar çok bayat.
Hua!
Limonella. Ya, bu ne? <laughs>